Rusya kendi çiftçilerini korumak amacıyla 1 Nisan'a kadar amonyum nitrat ihracatını durdurduğunu açıkladı. Peki nedir bu amonyum nitrat? Gerçekten çiftçilerini korumak amacıyla mı durdurdu ve Rusya amonyum nitrat ihracatını durdursa tek başına ne yapabilir ki? Amonyum nitrat çiftçilerin gübrede kullandığı en önemli girdilerden biri. Peki gerçekten çiftçilerini korumak amacıyla mı durdurdu bu ihracatı? Dolaylı yönden düşünürsek neden olmasın? Çünkü Avrupa ve Amerika bu Rusya ile Ukrayna arasındaki gerginlik yüzünden Rusya'ya yaptırım uygulamaya çalışıyor. Geçenlerde bir haber çıktı. Amerika ve Avrupa Rusya'yı bu bankaların uluslararası para transferinde kullandığı SWIFT diye bir altyapı sistem var. Bu altyapı sisteminden çıkartmayı amaçladıkları yönünde bir haber çıktı. Rusya da bu tehdide karşılık şimdilik amonyum nitrat kozunu oynadı diyelim. Eğer Avrupa ve Amerika yaptırımları uygularsa Rusya ben de Avrupa'nın doğalgazını keserim diyor. Ki Avrupa'nın doğalgazının %60'ını Rusya karşılıyor. Yani Rusya'nın elinde de çok büyük kozlar var. Bu gerginliklerde işte doğalgazın, petrolün artışına sebep oluyor. Peki Rusya bu amonyum nitratta tek başına ne kadar etkili? Şöyle ki dünyadaki amonyum nitrat üretiminin %70'ini Rusya karşılıyor. Yani çiftçiler için bayağı büyük sıkıntı demek. Ek bir bilgi olarak dünyadaki buğday üretiminin %30'unu Rusya ve Ukrayna karşılıyor. Yani olur da bir savaş çıkarsa bu buğday fiyatlarına da yansıyacak gibi görünüyor. Yani Putin'in elinde de çok büyük kozlar var. Avrupa ve Amerika da elindeki kozları oynamaya çalışıyor. Olan <laughs> olan gene gariban oluyor.